Arkadaşlar merhaba. Şimdi Bişkek'te, tam Bişkek'in merkezinde meydandayız. Bu karşınızda gördüğümüz olan müze, Kırgız bayrağının altındaki. Böyle göstereyim. Burada şöyle süs havuzları var. Karşısında Sovyetler Birliği'nden kalma büyük büyük binalar var. Bunlar hep devlet bir şekilde kullanıyor ama burası alışveriş merkezi gibi bir şey şu anda. Bu karşımızda gördüğünüz bina da öyle. Geceleri o ekranda işte reklamlar falan yapılıyor. Güzel bir meydan. Bayağı kalabalık. Hele geceleri tıklım tıklım zaten. Satıcılar, matıcılar falan full. Yavaş yavaş gezdireyim. Bu karşıda heykelin altında yapılan şey, e, Kırgızistan'ı kutlamaları için merkezde yapılacak olan törenlerle alakalı çalışma yapıyor. Yani unutmadan bu meydanı Türkiye yaptı. TİKA. TİKA'nın yapmış olduğu bir meydan burası. E, geniş caddeleri var, güzel caddeleri var. E, bir de Bişkek beş sene boyunca dünyanın en yeşil başkenti seçilmiş. Burada harbiden çok çok geniş, uzun böyle üç dört kilometre uzunluğunda parklar falan var. Ya keyifli güzel bir yer. Dediğim gibi geniş caddeleri çok güzel. Törenleri falan da çok keyifli oluyor. Biz yar, e, şey, yarın değil de neydi? E, ayın otuz birinde Cungurçak'ta bir törene katılacağız ama o buradaki gibi askeri tören değil. Oradaki biraz daha farklı yöresel bir tören olacak. O törende işte yerel kıyafetler, yerel yemekler falan keyifli olacağına inanıyorum. Zaten e, bu benim birkaç kere daha katıldım o törenlere. Çok güzeldi. Ya beğeniyorum. Bu arkası, arkada gördüğünüz ağaçların arkasındaki köşesi görünen Cumhurbaşkanlığı Sarayı. Onun arkasında komple çok büyük bir park var. Luna Park. Çok da yüksek bir dönme dolabı var. Ee, onun resmini de paylaşacağım. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Bu ana caddesi. Bu, bu en geniş caddesi burası ama harbi çok geniş. Bu karşıdaki yerler de komple park. Geceleri burası tıklım tıklım doluyor. Burada gördüğünüz gibi adımınızı attığınız anda ışık olsun olmasın arabalar duruyor. Yaya geçidindeyseniz. Yaya geçidinde değilseniz durmuyor. Bak. Birileri geçiyor. Işık falan yok. Araçlar hemen durdu. Bu olay e, bizde olsa <laughs> dümdüz geçer gibi geliyor araçlar. Bunlar normal e, şehir içindeki işte ulaşım araçları, minibüsler, otobüsler filan. Burada böyle kırk elli yıllık şey de var bir de. E, trolleybüsler. Onlar da bir başka. Bakın şimdi caddeden karşıdan karşıya geçeceğim. Araçlar nasıl duruyor görün.
Evet, durdu bile. Bakın durdu. Evet, bu da durdu. Yani şey olarak çok keyifli. Ee, böyle insanlara değer veriyor. Zaten durmazsa karşıda polisler var. Onlar da direkt ceza yazıyor. Şimdilik bu kadar.